Evet öğretmenlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün jimnastik denemesiyle karşınızdayım. Bu bizim on sekizinci denememiz. Sınava kadar her gün deneme atmaya devam edeceğim. Bugünkü denememiz de jimnastikle ilgili olacak. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. İlk soruyla karşınızdayım. İlk soruyu okuduğumuzda basit bir, e, kolay bir soru arkadaşlar. Aşağıda verilen artistik jimnastik aletlerinin hangileri kadınların yarıştığı aletlerden biri değildir? Artık kadınlar, erkekler bunların ayrımını rahat bir şekilde yapmanız gerekiyor. Hemen şıkları incelediğimizde ise atlama masası vardı, asimetrik paralel var, denge var, yer var ama paralel bar yoktu arkadaşlar. Paralel bar erkeklerdeydi, unutmayalım. Ee, erkek, şey, kadınlarda asimetrik paralel olarak da geçiyordu. Kad-, erkeklerde ise paralel bar olarak yer alıyor arkadaşlar. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktı. İkinci soruya geçtiğimizde ikinci soru bir duruş sorusu. Bu duruş sorularla ilgili de, e, Ö S Y M sordu, tekrar sorabilir. O yüzden dikkat edelim. Yukarıda tanımı yapılan duruş şekli aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Hemen birazcık hayal gücümüzü geliştirerek, e, bu şekilde yapmamız gerekiyor. Çünkü Ö S Y M fotoğraflı vermiyor bildiğiniz üzere. E, bu şekilde bir hayali kurarak rahat bir şekilde yapabilirsiniz soruyu. Bacaklar açık diyor. Ayakta, e, ayakta dururken arkadaşlar ayakta bir şekilde bacaklarımız açık. Aynı bu şekilde. Bacaklar biraz daha açılıyormuş yanına doğru yani. Gövde belden öne bükülerek yere paralel duruma getirilir. Yani az bir eğilir diyor arkadaşlar. Yukarı aşağı doğru. Bu şekilde de düşündüğümüzde kollar omuz hizası kadar açık, gergin ve yere paraleldir. Yukarıda tanımı yapılan duruş şekli aşağıdakilerin hangisidir diyor. Bu duruşlara da az sonra hemen bakacağız arkadaşlar. Birazcık hayal ettiğimizde bakın. Gövde belden öne doğru bükülerek yere paralel duruma getiriyor. Kollar omuzlar hizası açık, gergin ve yere paraleldir diyor. Bakın yere paralel diyor. Ee, bu şekilde de zaten sizin direkt aklınıza gelebilir. Bu duruşun adı kartal duruşu olacaktı. Diğer duruşları da hemen bir göz gezdirelim hızlı bir şekilde. Aklınıza geldiğinizde rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Esas duruş normal olan arkadaşlar. Açık bacak gördüğünüz üzere sadece bacaklarınızı açıyorsunuz. Öne hamlede bakın diz öne doğru geliyordu. Geriye hamlede arkaya doğru diz geliyor. Yana hamlede yana doğru diz geliyor. Kartal duruşu yani doğru cevabımız bakın yere paralel doğru paralel olarak gelmiş arkadaşlar. Omuz hizasında açılmış gergin bir şekilde gördüğünüz üzere doğru cevap kartal duruşuydu. Planar duruşunda tek bacak ayakta, bunu unutmayalım. Diz üstünü görüyorsunuz. Çakı. Çakıda elden destek almıyorsunuz. Bakın destekli çakı var. Mum duruşunda ise arkadaşlar bel-, belden kalçaya tutuyorsunuz, kaldırıyorsunuz. Daha sonra düz bank var arkadaşlar. Düz bankı da gördüğünüz üzere tek diz oturuş, düz cephe, bir de ters cephe duruşlarımız vardı arkadaşlar. Bunları unutmazsanız sevinirim. Gelebilecek sorular zaten hamle duruşları buralardan gelebilir.
Üçüncü soruya geçtiğimizde üçüncü soru aslında bizim okullarda sık sık karşılaşacağımız soru tiplerinden biri. Yani okulda öğrencilerle ilişkilerimizde mutlaka bunlardan bahsedeceğiz. ÖSYM'de arada bir bunlardan sorabiliyor. Yine dikkat edelim. Aşağıdaki seçeneklerin hangisi öğrencilerin arka arkaya bir doğru üzerinde karşılığı olarak verilmiştir diyor. Bunları her zaman duyarsınız ama belki aklınıza gelmeyebilir. Ben yine hatırlatmak amaçlı verdim. Esas duruş daha demin de bahsetmiştim, normal bir duruştu. Geniş kolda arkadaşlar e, yan yana duruşlardı. Yan yana kollar uzatılarak duruyordu arkadaşlar. Derin kolda ise arka arkayaydı. Yani soruda bahsedilen arka arkaya duruşlardan doğru cevabımız C olacaktı. Rahat duruşta arkadaşlar, rahat biliyorsunuz. Ee, rahat hazır ol tarzında. Hiza almada ise arkadaşlar herkes düz bir çizgi gibi e, hiza alıyordu ve öğretmenine karşı bakıyordu. Bu şekilde bu sıralamalardan biri arka arkaya derlerse derin kolda sıralama doğru cevabımız olacak. Dördüncü soruya geçtiğimizde dördüncü soru bir e, time yani süre sorusu arkadaşlar. Hemen baktığımızda kadınlar erkekler yer aletinde diyor. Maksimum kaç saniye serilerini sürdürebilir? Bu yer aleti kadın ve erkeklerde ortaktı, unutmayalım o yüzden. Ortaklardan biri yer aletinde e, saniye seri süresini soruyor. Bunlar farklılık gösteriyordu. Kadınlarda arkadaşlar daha uzun olduğunu unutmayalım. Yer alet süresinin e, seri süresinin arkadaşlar. Kadınlarda doksan saniye, erkeklerde ise yetmişti. Doğru cevabı incelediğimizde E şıkkı olacaktı. Peki başka süreler neler vardı arkadaşlar? Diğer şu şekilde sadece bilseniz yeterli olur. Paralel vardı hatırlıyorsanız. Paralel, bir de asimetrik paralel vardı arkadaşlar. Bunlar da elli saniye ısınma süresi vardı. Paralel ve asimetrik paralelde arkadaşlar. Ee, o yüzden kadınlarda asimetrik paralel, erkeklere paralel olarak geçiyordu. Diğerleri otuz saniye. Yani bu ekranda gördüğünüz kadınlar doksan, erkekler yetmiş yer aletindeki saniye serisi e, ve paralellerin ellişer saniye olması dışında tüm aletlerin hepsi otuz saniye ısınma süresi var arkadaşlar. Sizin için bilmeniz yeterli olacaktı. Unutmayalım o yüzden. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktı. Beşinci soruya geldiğimizde beşinci soruda aşağıda verilen aletlerden hangisi ritmik jimnastikte kullanılmaz diyor. Aslında çok basit ve e, rahat yapılabilecek bir soru. Çünkü e, bütün soru bankalarında mutlaka karşınıza çıkıyor. Sadece kadınların yarıştığı ve olimpik bir branş olan ritmik jimnastikte beş alet vardır. Hangisi kullanılmaz diyor ritmik jimnastikte. Sadece kadınların yarıştığını unutmayalım arkadaşlar. Evet, halka halka kullanılmaz arkadaşlar. Doğru cevabımız A olacaktı. İp vardı, top vardı, lobut vardı, kurdele vardı. Bir tane daha vardı. O da neydi arkadaşlar? Çember. Evet. Beşinci de son olarak çemberdi. Bunlardan biri çıkarıyordu. Dördüyle seri yapılıyordu arkadaşlar. Unutmazsanız sevinirim. Beşinci de çember olarak e, kayda geçiyordu. Doğru cevabımız A, halka.
Evet. altıncı soruda karşınızdayım. altıncı soruda arkadaşlar erkekler artistik dalında yarışan bir sporcu kulplu beygir aletine yarıştıktan sonra aşağıdaki aletlerin hangisiyle devam etmelidir diyor. Bunun aslında bir kodlama gibi de kendiniz bir, kendi kafanızda oluşturabilirsiniz. Ben direkt artık kafamın yerleştiği gibi yazıyorum arkadaşlar. Bir sıralama vardı. Bu sıralama şu şekildeydi. Neyle başlarsa o şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ee, bakın Y, K, H, P, B. Benim aklımda bu şekilde kaldı. Ee, şu şekilde Y yer arkadaşlar. K kulplu beygir. H halka. A atlama masası. P paralel. B de barfix'ti arkadaşlar. Bu kullanılan aletlerdi. Şimdi şu şekilde genelde sorular e, rastgele biri. Mesela halka yaptıktan sonra sıradaki ne olması gerekiyor? Atlama masası veya diyecek ki barfix'ten sonra ne? Yer ya da yerden sonra ne? Kulplu beygir olacak gibi. Soruda da kulplu beygir sorduğu için kulplu beygirden sonra ne geliyor arkadaşlar? Halka geliyordu. Doğru cevabımız D şıkkı halka olacaktı. Bu sıralamayı unutmayalım çünkü e, arkadaşlar, çünkü sıralamayı mutlaka sorabilirler. Karışık da olabilir. Bu sıralama mutlaka aklınıza gelsin. Sıra sıra yapıldığı için yarıştıktan sonra hangisiyle devam etmeli olarak da mutlaka sorulacaktır. O yüzden dikkat edelim. Yedinci soruya geçtiğimizde yedinci soruda arkadaşlar bir e, bilgi sorusu. Yukarıda verilen tanım hangi artistik jimnastik aletine aittir diyor. Soruyu incelediğimizde hem kız jimnastiklerin hem erkek jimnastikçileri tarafından kullanılan jimnastik aletidir diyor. Jimnastikçiler yirmi beş metrelik bir koşunun ardından bir tramplenle sıçrama tahtası yardımıyla atlayışlarını yaparlar diyor arkadaşlar. Daha sonra erkek jimnastikler bir otuz beş, kız jimnastikler ise bir yirmi beş yükseklikten atlayış yaparlar. Yukarıdaki verilen tanım hangi artistik jimnastik aletinde olur diyor arkadaşlar. Bu şekilde düşünebilirsiniz aslında. Direkt bir size nasıl olabileceğinden bahsediyor. Aklınıza gelmiş olması gerekiyor. Hem kız hem erkeğin kullanıldığı zaten iki tane vardı arkadaşlar. Bir yer vardı, iki de atlama masası. Bu ikisi erkek ve kızlarda ortak oluyordu. Diğer şıkları eleyebiliriz bile arkadaşlar. Ee, burada doğru cevabımız atlama masası olacaktı. Çünkü burada zaten nasıl yapıldığını, yirmi beş metrelik bir koşunun ardından atlanıldığını, yerde çünkü arkadaşlar bir gösteri vardı, unutmayalım. Orada bir seri vardı, seri göstermesi gerekiyordu. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı atlama masası olacaktı. Ee, doğru cevap. sekizinci soruya geldiğimizde sekizinci soru arkadaşlar bir bilgi sorusu. Artistik jimnastikte paralel aletinin ve müsabaka özellikleriyle ilgili aşağıdaki verilen bilgilerin hangisi yanlıştır diyor. Bunu biraz detaylarına inmemiz gerekiyor. Paralel aletiyle ilgili birkaç bilgi bilmemiz sizin için rahatlatacaktım. Unutmayın, artistik jimnastikte paralel alet arkadaşlar bir tek e, kadın erkeklerde kullanılıyordu. Unutmayalım o yüzden. E, A şıkkına baktığımızda ısınma süresi elli saniyedir diyor. Doğru demiştim. Ne demiştik? Paralel aleti ve asimetrik paralel. Kadınlarda ise asimetrik paralel olarak ellişer saniye ısınma süresi vardır. Yalnızca erkekler yarışır. Evet, kadınların yarışına asimetrik paralel deniyordu.
C. Barın yerden yüksekliği iki metredir. Doğru arkadaşlar. Paralel barın uzunluğu iki nokta kırk metredir. Bu da doğru. Paralel seri en fazla sekiz hareketten oluşur. Hayır arkadaşlar. Paralel seri en fazla on hareketten oluşur. Bunu unutmayalım. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha sonra yeni videolarla karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Her gün yeni bir denemeyle karşınızdayım. Görüşürüz.